Tüp bebek tedavisinde ortalama yüz gebeliğe bir tüp bebek yapıldığını düşünürsek bunların yaklaşık altmış yetmiş tanesi gebe kalabilir. Ama gebe kalmak demek de eve bebek götürmek demek değildir. İngilizce tabiriyle take home baby rate, yani eve bebek götürme oranı bugünkü teknolojik ve tıbbi imkanlarla yüzde yaklaşık kırk elliler civarındadır. Tabii bir de burada şunu da eklemem lazım. Bu durum, yani ilk önce gebe kalma oranı yüzde altmış yetmiş, eve bebek götürme oranı yüzde kırk elli demiştim. Bu durum en iyi şartlarda olan durumdur. Eğer e, yumurtalıklarda bir overde e, rezerv problemi, yani yumurtalık kalite problemi varsa, ciddi endometriozis varsa ya da erkekte spermle ilgili şekil ve hareket bozuklukları çok fazlaysa bu oranları birazcık daha e, düşük tutmakta fayda vardır. Onun için hani tüp bebek tedavisinde yüzde yüz başarı diye bir şey maalesef e, Türkiye'de de yoktur, dünyada da yoktur.